Abi.
Yiğit ne oluyor?
Olamaz.
Patlayacak.
Bomba patlayacak.
Patlayacak arkadaşlar. Vallahi de patlayacak, patlayacak, patlayacak.
Olamaz. Hayır.
Patladı, patladı bile patladı.
Olamaz olamaz.
Artık bittik.
Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Yanımda abim de var.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Y F Başkan kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, beraber kardeşimin sevdiği oyun LONEY TUNES oynayacağız.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer bu like abone gelirse bu videonun daha devamı gelecek.
Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim de kanalım var bildiğiniz gibi M'ye Başkan.
Evet arkadaşlar.
Ona da bakabilirsiniz.
Bir de Enes Baba Pro diye bir tane şey var. Onun da abone olun, like atmayı unutmayın. O da o da videoları çekmeye başlayacak.
Evet arkadaşlar.
O zaman hadi o zaman videoya geçelim.
Ben arkadaşlar Yiğit'e veriyorum.
Şimdi arkadaşlar ilk şuradan şuradan girelim. Şuraya bas. Hı. Yok şuradan olmuyor. Ha, şuradan olsun. Yok şuradan değil. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, M Y Başkanım ve Enes abi, Enes abi Pro'ya abone olun. Bir de M Y, M Y Başkan Edit de var. Onu da like atın, abone olun. Onu da yaparsanız bu tarz bir, ona da tarz videolara daha devam gelecek arkadaşlar. Şöyle bir şunu da olsun. Bu canını verelim. Herkesin canı geldi. Ateş. Öldü ve kazandık arkadaşlar. Şuradan. Aa, şuradan bir şey geldi arkadaşlar. Bir saniye. Ne gelmiş? Şu geldi. Bakalım burada ne var? Oha. Ha, burada şeyler var. O zaman bir açalım. Buradan bir şey çıkmadı. Son ne kaldı ve bundan da bir şey çıkmadı. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar. Birisimizi öldürdü ama ben de sizinkini öldüreceğiz. Allah. Sen ne yaptın?
Evet arkadaşlar, like atıp kanalımıza abone olmayı, yorum da yapmayı unutmayın. Bakalım. Hı hı. Hı hı. Buradan bir şey. Onu da alırım. kırk bire kadarlığına geldik. Güzel. Buna da, da gelsin. Heh, bu da otuz dokuz. Şöyle. Heh. Şunu da biraz biriktirelim. Tamam. Hadi başlayalım. Ölmedi, güzel. Şöyle bir herkese bir can. Aslında iki tane de öyleyken kesik aldınız. Öldü. Son fotoğrafçı. Ve o da öldü. Güzel arkadaşlar. Bir saniye. Allah şurası değil. Allah. Allah. Tamam sen kardeşim. Bu. Artık sizin biri öldü. Ya. Şöyle bir can veririm.
Heh. Tamam da. Şimdi ayvayı yedim. Heh. Abi. Hadi bakalım. iki iki. Burası. Şimdi sıra sana var. Neyse sorun değil. Oo, buradan bayağı ilerlemişsin. Bakalım burada neler var. Burada bir şey geldi. Bir tane daha gelmiş arkadaşlar. Neymiş o? Oğlum. Ha. Hadi devam edelim. Hmm, bayağı ilerlemişiz. Üç. Şunu bir öldürelim ha. Sıra sende. Şunları bir öldürelim. Öl.
Bir kere bir Brawl, Brawl, bir Brawl'dan oynayalım. Gelsin. Bu da. Heh. Arkadaşlar bunu da oynayayım. Videonun sonuna videonun bit bitecek. Geliyor mu? Evet arkadaşlar, son, bununla bitireyim, bu videonun daha sonuna geleceğim. Yasa sorun değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videonun daha devamı gelmek istiyorsanız like atın, kanalımıza abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.